Denizlispor takımı karşılaşmaya başlayan taraf. El Fahem. Sakaryaspor'un atağı Turan Avut. Bir başka Sakaryaspor atağı. Aykut. Aykut'un atağından sonuç gelmedi. Mehmet'ten orta. Vuruş, kaleci başarılı Adnan. Yine Sakaryaspor atakta. Turan, kaleci Adnan. Aykut. Aykut, kaleci Adnan. Kaleci Adnan bu pozisyonlarda başarılı. İlk yarının skoru 0-0. Karşılaşmada ikinci yarı Sinan vuruyor, avut. Denizlispor takımının atağı. Hüseyin'in kafası. Sonuç gelmiyor. Bir başka Denizlispor atağı. Sakaryaspor savunması tehlikeyi önledi ve 88. dakika. Kafayı vuran futbolcu Serdar bu golle Sakaryaspor Denizlispor'u 1-0 mağlup ediyor. Golü tekrar seyrediyoruz. Savunmanın bir an duraklaması ve Serdar'ın golü. Maçın skoru Sakaryaspor 1, Denizlispor 0.